Herkese merhaba arkadaşlar, Clash Royale'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane büyülü sandık açayım dedim arkadaşlar, ondan buz büyüsü çıktı. Bugün size o hem o büyülü sandığın söyleyemedim bir an. Hem açılım videosunu göstereyim hem de o büyülü sandıktan neler çıktığını göstermiş olayım. Bakın bir atıcı, 13 Goblin Kulübesi, 2 fıçı çıkmış ve bir de buz büyüsü çıktı arkadaşlar. Bu videomuzda onu ikinci seviye yapacağız. Kalan 500-600 elmasla da bir para aldım. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. 11.600 TL'm var, onunla 5000 ile buz büyüsü, nedense videoda konuşamıyorum şu an. İkinci seviye yapalım arkadaşlar. Bundan önceki Darkness Reborn videosunu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Neler verecek? 250 XP veriyormuş. Beni 7000 yapacak bu. 10 level olmak istiyorum artık. Çok özür dilerim arkadaşlar. Alan hasarı artı 6 olacak arkadaşlar, yani 6 artacak. Saniye başına hasarı 4 artacak ve canı da 66 artacak. Konuşamadım bir an. Şu anlık bu kartı kullanmıyorum arkadaşlar açıkçası. Gerçekten de güzel. Şöyle şunu şuraya koymak istiyorum arkadaşlar, bir saniye. Bir tane de SS alalım arkadaşlar. Küçük resim için kullanacağım arkadaşlar bunu çünkü. 7060 XP abi, şunu keseceğim ya. 7052 olduk. 7060 diyecektim ben. Şimdi arkadaşlar bir buz büyüsü destesi uyarlamak istiyorum. Bakın bu destemde var. Bu desteği kullanıyor muyum? Bunu arkadaşım kurmuştu ama kullanmıyorum arkadaşlar. Bombacıyı artı full destelerimde kullanıyorum arkadaşlar. Bir de şu ikisini kesinlikle bu destede kullanacağım. Buz büyüsü olsun. Prenses bu destede olmasın arkadaşlar. Sadece buz büyüsü destesi deneyelim arkadaşlar bir kere de. Sadece buz büyüsü olanlar kullanabilsin abi. Üf, videoyu bitirdiler bildiğin arkadaşlar. Bir dahakine şunu keseceğim. Şimdi neler alacağız? Bakalım. Mini Pekka kullanmayalım. Ya da şu destede ne vardı? Barbar vardı. Buna mini Pekka kullanalım. Abi şu Kara Prens'i çok kullanmak istiyorum ya. Korumalar olsun. Mini Pekka olsun. Şimdi abi Kıvılcımı bu ikisini ile engelleriz. Arkadaşlar böyle desteler kurarken biraz böyle düşünürseniz size fayda sağlar arkadaşlar, neleri neyle karşılayacağınızı. Daha iyi desteler kurabilirsiniz açıkçası arkadaşlar. Şu buz ruhunu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Son günlerde kullanılan bir kart ama neyin yerine? Tamam arkadaşlar, şu an bu desteği bir deneyelim. Şuradan bir dostluk savaşı isteği atalım.
Açıkçası arkadaşlar şeyde maç yapmak istemiyorum. Şu Pekka'yı da başlayalım. Belki yanlış bir şey olur falan. İlk önce böyle deneyin, sizi yarar sağlar açıkçası arkadaşlar. Mesela ne bir şey unutmuşsunuzdur falan. Yıldırım Ustası bir 2917 kupadan bir arkadaş geldi arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz. Yani ben çok iyi bir deste olduğunu söyleyemem. Bakacağız işte. Şu bombacı gerçekten çok güzel bir kart. Aa, şimdi bunu engelleyecek bir kart koymadık. Yani bir büyü olsun. Büyüyü çok kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. Şu ruhları 10 seviye yaptım ama şu an bu maçta 9 level arkadaşlar. Ve minyonlar iskelet sürüsü kullanıyormuş. Onu da birazını bitirdi. 3 olur mu? 4 olur mu? 4 olmadı. Abi ya maçta birinci seviye. İkinci seviyeyi kullanalım dedik. Bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Ya da şunları koyalım arkadaşlar. Çok hasar yiyeceğiz gibime geliyor çünkü. Şimdi şunun çıkarmanın tam zamanı. Prenses kullanmadım. Kullanmak istemiyorum artık arkadaşlar. Destemde kullanıyorum açıkçası. 1 2 3 vurur musun? 3. 3. Çok iyi. Çarpma alır mı o prensesi ya? Boş gitsin artık o minyonlar. Abi adam çiftledi ya. Bitirecek bizi adam. Bari o avantajı kullanalım. Belki iksiri azdır diyeceğim de bence az değildir. Minyon iskelet sürüsü çıkarabilir. Aa, bitirmediniz mi ya? Çok kötü oldu. Şöyle bir şey yapacağım. Bu ikisi arkadaşlar gerçekten çok efsane iş yapıyor. Bırakacağım. 1000'den aşağı düşüreceğini zannetmem. Bakın dediğim gibi. Oo, çok ileri bıraktı. Buradan bırakalım. Birinci de gitme be. Abi gitmesen olmaz mıydı? Ateş topuyla güzel engelliyor bizi arkadaşlar. Buz büyüsünün ikinci seviyesini kullanamadık ya. Ne çıkaracaksın acaba? Şu arkadaşlar bu destede nele minyonu çıkarabilirsiniz. Minyonun yerine bir ateş topu alabilirsiniz. Bir zehir alabilirsiniz. Ya ölün siz ya. Güzel gidiyorken bu maçı vermek olmaz. Değil mi? Böyle bir çıkalım. Şunu bir çarpıp zaten öldü. Alır mısın o prensesi bir? Vereceğiz maçı.
Vereceğiz maçı arkadaşlar. Verdik. Buradan çevirir miyiz? O Pekkam öldü zannettim. Aldık büyük ihtimalle. Buradan olmaz gibime geliyor. Olmadı, tamam aynen. Ben bir anda verdik sandım kuleyi ve de Pekkam öldü zannettim. Ölmediğini gördüğüm için devam ettim. Güzel bir şekilde yendik arkadaşlar. Şu Valkür'ü acilen. Valkür kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar açıkçası. Ama yanlışlıkla maçı izledik. Valkür kullanmayı açıkçası ben sevdiğim bir kart değil arkadaşlar. Bu nedenle şuradaki şu üçlü minyonu yerine. Ama gerçekten güzel bir deste oldu arkadaşlar. Sallamasyon ok mu alsak? Ok, madenci mi? Yok, zehir ya. Zehir zehir. Ama arkadaşlar son kullandığım deste bu zaten. Ben bunu da vermiştim sizlere galiba. Yok, bunun biraz farklısını vermiştim galiba. Hatırlamıyorum ama gerçekten çok güzel bir deste arkadaşlar. Şu ikisini, şunu onladım falan, çok müthiş. Şunu onlayacağım falan, çok iyi olacak arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.